Devam ediyoruz. İşe Arapların yani Emevilerin Arap olmayanlara mevali yani köle gözüyle bakmaları da eklenince İranlılar Emevilerce düşman kabul edilen Ali taraftarlarının mezhebi Şiiliği benimsediler. Daha sonraları o coğrafya kültüründen beslenen değişik tarikatların etkisiyle bu mezhep yani Şiilik giderek İran'a özgü bir nitelik kazandı. Emevilerin sevmediği o ekol İranlılarca tutuluyor ve dalga dalga büyütülüyor. Şimdi soruyorum. Mesela İranlıların Ehl-i Beyt'le, Alevilikle, Şiilikle ne alakası olabilir? Ama işte dediğim gibi işin arkasında farklı boyutlar, farklı kökenler var ee, ve iş, iş çığırından çıkıyor. O kadar ileri gidildi ki sonunda Şii halk Şah İsmail'in Ali'nin Allah'ın insan bedeninde görünüşü, kendisinin de Ali'nin yeniden dünyaya gelişi olarak tanımlayan aşırılıkları bile kabullenilmeye sürüklendi. Bakın bu İslam çerçevesi içinden hangi köşesinden bakarsanız bakın kabul edilebilecek bir şey mi? İslam şirkle, putperestlikle mücadele için gelmiş bir dindir. Burada şirkin başka bir boyutu ortaya çıkıyor. Ali ilahiler dediğimiz Hazreti Ali'yi ilah yerine koyanlar. Bakın Hazreti Ali veli kul yerine koyanlar var, peygamber yerine koyanlar var, e, ilah yerine koyanlar var. Şimdi siz hani o gulat dediğimiz sapkın grupların inançları, e, sizin için neyi savunacaksınız? Kime karşı neyi savunacaksınız yani? Bu İslam'ın neresinde var? Hangi tarikata, hangi mezhebe, hangi geniş e, izahası var böyle şeyler? Bunlar tamamen bir sapkınlıktır ve iş bu noktaya kadar sürüklenmiş. Öyle bir noktaya geliyor ki <clears throat> ilk üç halifenin camilerde lanetlenmesine başlanıyor. Evet, o e, Safaviler döneminde e, camilerde e, Hazreti Ebubekir'e, Hazreti Ömer'e ve Hazreti Osman'a sövmeler başlıyor artık resmi olarak. Aşırı öfke ile beslenen Ali'ye bağlılık tezahüratları ile anma geleneklerine yol açtı. <clears throat> Asya ve Avrupa'nın birçok yerine İslam'ı taşıyan Türk boyları oldu. Fakat ne Araplar gibi milliyetçi emellerle hareket ettiler ne de İranlılar gibi nefretten kaynaklanan başkaldırı niteliğinde tepkiler ortaya koydular. Şimdi bakın burada Türklerin saf bir şekilde daha önce de bahsetmiştik. Ehl-i Beyt'e sahip çıkması, Kerbela, Kel, Kerbela kültüyle beraber o mazlum insanlara olan acıma ve şefkatle bunları bağırlarına basmışlar ve yollarına devam etmişlerdir. Hiçbir zaman siyasi argümanlarla işin içine girmemiş bizim Alevi vatandaşlarımız. Türklerin davranışı bütün Müslümanların İslam ümmeti içinde erimeleri ile birliğin sağlanması hedefi yönündeydi. Temel prensipler: ayağa kalkacaksan hizmet için kalk. Konuşacaksan hikmet ile konuş, susacaksan saygı ile sus.
Evet, bu ölçüyle hareket edilmiş. Şiilik, İranlıların İslam dinini kendi kültürlerine göre yorumlamalarıdır. Evet, Şiilik, İranlıların İslam dinini kendi kültürlerine göre yorumlamalarıdır. İşte böyle bir yorumlama hakkaniyetli bir şey olabilir mi yani? Kur'an'a inanan Şiiler, Sünni inancına göre hazırlanan fıkıh, kelam, tefsir gibi konularda farklı görüşler savunurlar. Şimdi bizim Allah'ın kitabından başka e, Efendimizin sünnetine dair de kaynaklarımız var değil mi? Kütüb-ü Sitte dediğimiz sağlam hadis kitapları var. Buhari, Müslim, Müslim, Ebu Davud, e, Sünen, İbn-i Mace vesaire. Fakat bunların hiçbirisi Şiiler tarafından kabul edilen bir kaynak değildir. Onların kendi kabul ettikleri başka kaynakları var. Evet, aslına bakacak olursak o günkü kriterlere göre dünyanın iki süper gücünden biri olan İran'ın Müslümanlar tarafından fethedilmesi hazmedilebilecek bir olay değildi. Zamanla bu iş bir inanç olayı olmaktan çıkıp egemenlik sorununa dönüştü. Bunun sebebi çok eski ve köklü bir uygarlığa sahip olan Acemlerin çölden gelen Bedevilere boyun eğmeyi reddetmelerinden kaynaklanmaktadır. Üç asırlık bir direnmeden sonra Oğuz Türkleri onuncu yüzyılda kitleler halinde İslam'ı kabul etmeye başladılar. Bu arada İranlılar, İranlılar da İslamiyet'i kabul etmeye başlamakla birlikte Şiiliği seçtiler. Emevilerin Arap ırkçılığına karşı bir tepki idi sadece. İran Azerbaycan'ı da e, bulunan Türkler de Şiiliği benimsediler. Evet, Azerbaycan'daki Türkler de Şiiliği benimsediler. Bugün hala Azerbaycan'da baskın olan görüş Şiiliktir. Bu da bilinen bir durum. Fakat İran Şiiliği benimsemekle huzura kavuşmadı. İran-Arap mücadelesi sürüp gitti. Şiiler İran'da Büveyh Oğulları adıyla bir devlet kurdular. dokuz yüz otuz ikiden bin altmış ikiye kadar Deylem asıllı bir hanedanın kurduğu bir devletti bu da. Bakın bugün hala İran'da, bakın iki binli yıllardayız. Ara ara İran'ın dünya üzerinde bir takım siyasi girişimleri var yani. Bugün Yemen'de bir olay patlak veriyor. Bir yandan İran saldırıyor, bir yandan Suudi Arabistan saldırıyor. Herkesin kendine göre noktaları var. Oğuz Türkleri Arap nüfuzundan kurtularak ilk Müslüman Türk devletini, sonra da Karahanlılar Devleti'ni kurdular. Bu devlet yıkılınca da İran'da Büyük Selçuklu İmparatorluğu kuruldu. Şimdi bakın biz İran'ı konuşuyoruz ya. İran'da neler, hangi süreçler geçmiş, hangi adımlar atılmış, buraya bakmak için ben bu noktaları notumu aldım. Şimdi işte Büveyhiler geldi, şunlar bunlar geldi. Artık şimdi İran'da bir Selçuklu İmparatorluğu kuruluyor. Selçukluların kökeni Türkler. E, inançları ne? Sünni Müslümanlık.
Büyük Selçuklu Devleti İran'da Rey şehrini merkez yaparak bütün İran'a hakim oldu. İranlılar Araplardan sonra bu kez de Türklerin hakimiyeti altına girdiler. Şiilik işte bu dönemde kendi kabuğuna çekildi. Yani e, Selçukluların baskın olduğu dönemde artık Şiilik pasif bir konuma geçiyor. <clears throat> Sultan Selçuk Bey ölünce yerine Tuğrul Bey geçti. Yıl bin kırk. Bu Şiiliğin karşısına artık Sünni Türklerin çıkmaya başladığı anlamına geliyordu. Tuğrul'dan sonra tahta Alparslan geçti. Veziri Nizamülmülk koyu Sünni bir yönetim kurdu. Bu defa da İran'da Hasan Sabbah'ın kurduğu Batınilik kuvvet buldu. Tuğrul, Alparslan, Melikşah ve Sencer koyu birer Sünniydiler. Evet, Hasan Sabbah da biliyorsunuz e, Nizamülmülk'e e, karşı çok zor, zor günler yaşattırmıştır. İsmaililer özellikle. İran'daki Büyük Selçuklu Devleti Moğolların işgaliyle yıkıldı. Yerine İlhanlılar Devleti kuruldu. İlhanlı hükümdarı Gazan Han İslamiyet'i kabul etti. Gazan Han'dan sonra hükümdar olan kardeşi Olcaytu Şii oldu. Şiiliğin yayılmasına çok gayret etti. Hazreti Ali adına para bastırdı. Üstlerine de Ali Veliyullah e, ibaresini yazdırdı. İlk üç halifenin adını yasakladı. İlhanlılar Devleti'ni Timur Lenk ortadan kaldırdı. İlhanlılar Moğolların bir kolu. Bakın koyu Şii bir politika takip ediyorlar. Daha sonraları İran'da hakim olan Akkoyunlular Şiiliği devlet dini olarak kabul ettiler. Bu devleti yine Şii olan Safaviler ortadan kaldırdı. Şiilik Safaviler döneminde yeniden güçlendi. Bakın Akkoyunlular Şii bir devlet, Safaviler kuruluyor ve Akkoyunları tarihten siliyorlar. E sen neyin davasını yapıyorsun? O da Şii, sen de Şiisin. Demek ki siyasi rant işin içine girdiği zaman inanç pek e, bir e, anlam ifade etmiyor. Şiilik Anadolu'ya Şeyh Safiyyüddin'in torunu Hoca Ali zamanında girdi. Osmanlılar bu şeyhlere Çera Akçesi adı altında değerli hediyeler gönderiyorlardı. Timur'un Yıldırım Beyazıt karşısındaki zaferi Şiiliğin zaferi şeklinde yorumlandı. O zamanlarda öyle bir siyasi durum söz konusu olmadığı için mesela ikinci Beyazıt zamanında bile e, Çera Akçesi dediğimiz bağışlar gönderiliyor. Nereye? Erdebil tekkesine. Şiiliğe doğru kaymış olan Erdebil tekkesine e, bağışlar gönderiliyor. Çünkü onun bizimle, bizim onunla herhangi bir sıkıntımız yok. Daha sonraları işte Şah İsmail döneminde özellikle işler kızışacak. Timur esir aldığı otuz bin Türk'ü Şii Şeyhi Hoca Ali'nin istediği isteği üzerine serbest bıraktı. Bu Ankara Savaşı var biliyorsunuz. Orada işte yeniliyor Türkler. Yıldırım Beyazıt yeniliyor.
Timur'a ve orada otuz bin tane Türk askeri alıp götürüyor Erdebil'e ve hocası e, Şeyhi Hoca Ali'ye teslim ediyor. Ve daha sonra Hoca Ali diyecek ki istersen diyecek işte bunları bir serbest bırakalım. Ve onun hocasının ricası üzerine Timur bu otuz bin tane e, Türk esiri serbest bırakacak. Ve bunlar o şeyhe gönüller ısınacak ve daha sonra orada yetişip tekrar Türkiye'ye kendi o Şiilik davalarını gütmek üzere geri dönecekler. Hoca Ali'nin torunu Şeyh Cüneyt, posta oturduğu yıllarda Orta Doğu'da üç büyük devlet vardı. bir. Anadolu'da Osmanlı İmparatorluğu, iki. Mısır'da Memlük Devleti, üç. İran'da Akkoyunlular. Evet, bu üç siyasi gücün kendi aralarında da bir takım şeyler olacak. Biliyorsunuz Yıldırım e, Yavuz Sultan Selim Şah İsmail'i tepeledikten sonra artık Memlüklülerin üzerine gidecek ve büyük fütuhatlarla geri dönecek. Evet, halife olmak dini açıdan çok, elde edilen toplumsal güç açısından önemlidir. Yani mesele iktidar meselesidir diye de bir not almışız cümlemizi. İran İslam devriminin Anadolu Alevileri üzerindeki etkisi iki boyutlu olarak görüldü. Bu da bizim son noktalarımız olsun, toparlayalım. İran İslam devriminin Anadolu Alevileri üzerinde etkisi iki boyutlu olarak görüldü. Hümeyni zamanındaki adımdan bahsediyoruz. Bir, Çorum ve çevresi merkez olmak üzere Anadolu Alevilerinin bir kısmı İran devriminden etkilenerek kendilerini yeniden tanımladılar ve bir kısmı da bu devrim nedeniyle Şiiliğe, Caferiliğe sempatiyle bakmaya başladılar. İki, bazıları ise İran İslam devrimini reddederek Caferilik ile Anadolu Alevilerinin arasında hiçbir ilişkinin olmadığını söylediler. Bakın iki Alevi grubu var. Birisi Şiiliği ve Caferiliği destekliyor, birisi tamamen sırtını dönüyor. İşte bizim burada nasıl bir bakış açısı geliştirmemiz lazım? Biz Allah'ın kitabına ve Efendimizin ortaya koyduğu dine göre bakacak olursak, dini, ibadeti, İslam'ı, tevhidi kabul eden grubu seçmemiz lazım tercih olarak. Halbuki onların ortaya çıkışlarını sağlayan faktörlerden biri de bir bakıma İran İslam devrimiydi. Bu faktörün Anadolu Alevileri üzerinde daha fazla etkili olmasını engellemek için gerekli önlemleri aldılar ve bu devrimin etkisinde kalarak Caferileşen Anadolu Alevilerinin etki alanlarını daralttılar. Hani az önce bahsetmiştik ya biz, efendim solcu Alevi liderler kendilerine yeni bir e, alan arıyorlar yani. Kurdukları derneklerle, vakıflarla, cemevleriyle belli bir güç elde etmişlerdi. Fakat işte İran üzerinden gelen bu Caferilik, Şiilik ve baskın olmaya başlayınca o İran devriminden sonra bakıyorlar ki e, ibre başka tarafa doğru kayıyor. Tamamen insanların gönüllerinden bu Şiiliği ve Caferiliği silmenin yoluna girdiler.
Buna karşın yerleşik hayat ve yazılı kültürün dayattığı Anadolu Aleviliğinin bin dokuz yüz seksen sonrası yeni aktörleri eğitimli ve kentli elitlerdir. Bu elitler geleneksel Alevilik içerisinde yeni bir tabaka oluşturdular. Bu kişiler özellikle sol ideolojiden beslendiler. Bu sebeple İran İslam devrimine olan tepkilerini Mollalar İran'a siyasi propagandası ile taçlandırdılar. Evet, yani kitabi İslam'a bağlı olmayı istemeyen insanlar ne yapıyorlar? İşin o boyutuna her zaman sırt dönmüşlerdir. Ha biz burada siyasi olarak İran'ı tutuyor veya karşı oluyor gibi bir durumumuz yok. Ama eğer İslam noktasından bakacak olursak, yani bir Şii'nin, mesela bugün Çorum üzerinde o Şahin dediğimiz grubun e, temsil ettiği e, ekolün beş vakit namaz kıldığını biliyoruz. Bu bizim için bir artıdır yani. E, diğerinin üzerine artı koyacağınız ne var? İşte bunların da teker teker e, gözden geçirilmesi lazım. Şimdilik burada noktalayalım. Daha sonra inşallah devam ederiz.